Biz burada eski, bozuk, kırık, dökük bütün oyuncakları topluyoruz. Tamir edip ihtiyaç sahibi çocuklara veriyoruz. Ben Muammer Kavazoğlu. Atma Tamir Olsun, Çocuklara Umut Olsun projesini bir buçuk yıldır yapıyoruz. Ee, annem ve ben bu e, işe gönül verdik. E, yaklaşık olarak e, iki bin sekiz yüz adet oyuncak yaptık. Hedefimizde de bir milyon oyuncak yapmak var.
Kendisi bir gün eve giderken çöp kenarında bir poşet içerisinde oyuncak dolu bir kutu ya da bir çuval gibi bir şey bulduğunu anlattı bana. Bunları almış.
Onu getirmiş. Annem yıkamış onu. Ee, içlerini temizlemiş. Tekrar dikmiş onları. Muammer'e vermiş. Muammer de onu bir aile geliyormuş. Onlara vermiş. O aile de çok mutlu olmuşlar. Çok duygulanmışlar.
Sevininceye kadar dedi geldi bana. Anne dedi böyle böyle bir işim var. Yardımcı olur musun dedi. Olurum dedim ben de. Peluşları getiriyorum Muammer. Onları temizliyorum, yıkıyorum. Ondan sonra söküklerini dikiyorum, yırtıklarını dikiyorum. Kol olmayana kol takıyorum, bacağı olmayana bacak takıyorum. Elbiseleri yırtılırsa onları dikiyorum. Önceden elimle yapıyordum. Şimdi Allah razı olsun makine gönderdiler bana.
Öksüz olan, yardım olan çocuklara oyuncak verir. Dışarılarda olsun, yurt içinde olan gelen oyuncakları tamir eder arkadaşımız ve gereken ihtiyaç olan yerlere gönderir.
Biz bu projede kesinlikle para kabul etmiyoruz. Çünkü biz bu projeyi biz Allah rızası için yapıyoruz. Bizim tabii ki giderlerimiz var. İşte dükkanımızın kirasıdır, elektriğidir, e, internetidir, telefonudur. Babamdan kalan bir emekli maaşıyla biz bu projeyi yürütmeye çalışıyoruz.
Oyuncak çocuklar için ekmek su gibi bir ihtiyaç. Çünkü bakarsanız hepimizin çocukluğundan kalma bir oyuncağı vardır. Hani böyle gözü gibi baktığı, baktığı zaman çocukluk anılarının canlandığı.
Çocuklara bu oyuncakları sunduğum zaman çok mutlu oldum. Ailelerinin mutluluğunu gördükten sonra gene mutlu oldum. Bir oyuncak geldi, mutlu oldum. Oyuncak ayırırken ayrı bir mutlu oldum. Depolarken ayrı bir mutlu oldum. Oyuncakları yaparken ayrı bir mutlu oldum. Bir buçuk yılda her gün, her işimizde mutlu olarak geçirdik.
Çocuklarımızın geleceğinin, geleceğinin büyükleri. Kimisi okuyacak, adam olacak, kimisi gidecek, doktor olacak, kimisi gidecek, öğretmen olacak. Onların mutluluğu bizim için yani. Bana bir kere Allah razı olsun deseler yeter.